Özellikle kışın gelmesiyle beraber ahıra her girdiğimde yataklardaki pislik benim biraz moralimi bozuyordu. İnternette çok uzun zamandır görmeme rağmen şimdi denemek istediğim yatağa talaş sermeyi denemek için oduncuya gittim ve yaklaşık bir saatte 25 tane çuval doldurdum. Güzel bir çay içtim çünkü hava bayağı soğuktu. Biraz da belim ağrıdı. Ondan sonra hızlı bir şekilde pikaba çuvalları doldurdum ve ahıra geldim. Burada teker teker yataklara talaşları döküyorum. Hem yumuşak oldu hem de bayağı kalın oldu. Şimdi burada da sağımdan önce en son detay temizliğini yapıyoruz. Altta hiçbir şey kalmasın diye kupkuru girmek için sağıma. Bakın burada da talaşı görüyorsunuz. Bu hem altını çok yumuşak tutuyor hem temiz tutuyor hem de rahat yatmalarını sağlıyor. Burada hayvanlar normalde yeme gelmeleri gerekirken çok meraklı oldukları için direkt yataklara koştular ve şu anda yeme gelmiyorlar. Bu da son hali. Hayvanlar rahat bir şekilde kışı burada.